Bayramla birlikte artan kırmızı et ve tatlı tüketimi çeşitli sağlık sorunlarına yol açabildiğinden bayramı bu dönemde sevdiklerimizle beraber sağlıklı bir şekilde geçirmemiz için beslenmemize dikkat etmemiz gereken bazı önemli hususlar var. Özellikle yüksek tansiyonu, diyabeti ve kalp damar hastalığı olan kişiler koyun eti ve kuzu eti gibi yağlı etleri tercih etmemeli. Bunların yerine yağsız veya daha az yağlı etleri tercih etmelidirler. Yine bu dönemde artan sakatat tüketimi çeşitli sağlık sorunlarına yol açabildiğinden bu dönemde sakatat tüketiminden uzak durulmalıdır. Bu dönemde etlerin pişirilmesi de oldukça önemlidir. Özellikle haşlama gibi, ızgara gibi sağlıklı pişirme yöntemleri tercih edilmeli, yüksek ısıda pişirme yöntemlerinden uzak durulmalıdır. Çünkü yüksek ısıda uzun süreli ve kızartma yöntemleri kanserojen maddelere yol açabildiğinden bu dönemde bu tarz beslenme yöntemleri sağlığımız için oldukça risk teşkil etmektedir. Etler C ve E vitaminleri yönünden oldukça fakir bir gruptur. Bu yüzden etleri sebzelerle birlikte salata, meyve, taze sıkılmış meyve suyuyla birlikte tüketmemiz gerekir. Bu şekilde sebzelerin içindeki C vitamini demirin emimini arttırmaktadır. Aynı şekilde bu dönemde etlerin saklama koşulları oldukça önemlidir. Etler buzdolabında küçük parçalar halinde tek pişimlik miktarlarda 3 gün boyunca saklanmalı veya derin dondurucuda eksi 18 santigrat derecede 3 ay boyunca saklanmalıdır. Yine bu dönemde çözdürülen etler tekrar dondurulmamalı. Çünkü çözdürülen etlerin tekrar dondurulması besin zehirlenmelerinde sorunlara yol açabilmektedir. Yine bu dönemde artan şerbet tatlı yerine süt tatlılar tercih edilmeli. Sağlığımız açısından günde en az 8 bardak su içilmesi ihmal edilmemelidir.